Selam. Hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugünkü dersimizde arpej konusunu öğreneceğiz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. <laughs> Arpej çok tatlı duyulan bir çalma stili. Tabii ki piyanodaki ve gitardaki arpej çok farklı. Ama sizlerin şöyle hani sakin sakin duyduğunuz sesler var ya. Heh, işte bunun adı arpej. Birçok arpej çeşidi var. 4 dörtlük, 3 dörtlük, 2 dörtlük, 6 sekizlik. Fakat ben sizlere en çok kullanılan birkaç arpeji göstereceğim. Öncelikle en çok kullandığımız arpeje geçmeden önce arpejin mantığını anlayacağız. Siz şimdi akor sitelerinde böyle parçaların sonlarında, akorları aradığınız parçaların sonlarında böyle P, I, M, A, P, I, M, A harfleri görmüş olabilirsiniz. Heh, işte o bizim arpejimiz. Hemen göstereyim. Bu anlattıklarım sağ el kullananlar için geçerli. Sol elle gitar çalanlar tam tersini düşünebilir. Şimdi sağ elimizi kaldırıyoruz. Baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı, serçe parmağı yok. Baş parmak P harfiyle gösteriliyor. İşaret parmak İ harfiyle gösteriliyor. Orta parmak M harfiyle gösteriliyor ve yüzük parmağı da A harfiyle gösteriliyor. Yani siz arpejde P, I, M, A görürseniz bunlar sırayla baş parmak, işaret parmağı, orta parmak ve yüzük parmağı çalacak, tellere vuracak demek. Şimdi bu parmaklarımız hangi telleri vuruyor onu göstereceğim. Sol elimizde zaten anlatmaya gerek yok. Baş parmağımız yine baş parmak olarak geçiyor ama akor basarken baş parmak kullanmadığımız için 1 numaralı parmak, 2, 3 ve 4 numaralı parmak. Ama arpejde en önemli elimiz sağ elimiz. Şimdi geliyoruz. P yani baş parmağımız hangi telleri vuracak biliyor musunuz? Yani 4. 5. ve 6. telleri vuracak. Ve baş parmak olduğu için bu vurma hareketi nereye doğru? Aşağıya doğru. Görüyor musunuz? Yani mi, la, re telleri baş parmağımızın vurduğu teller veya çektiği diyebilirim. Okey, anlaştık mı? Şimdi geliyoruz i'ye. Yani işaret parmağımız ne yapacak biliyor musunuz? Üçüncü telimizi çekecek. Burada önemli olan ne? Birazcık bir tık tırnaklarımızın uzun olması ki Gitar telini kendine doğru çekebilsin. İşaret parmağımız üçüncü teli yani sol telini çekiyor. Geldik orta parmağımıza, hangi harfle gösteriliyordu? Orta parmak M harfiyle. M harfli olan parmağımız yani orta parmağımız gitarın ikinci telini çekiyor. Yani Si teline. Yakından da göstereceğim. Şimdi yüzük parmağındayız. Yüzük parmağı A harfiyle gösteriliyordu. Hangi teli çekecek? Tabii ki birinci teli yani Mi telini. Gördüğünüz gibi P, I, M, A. Şimdi yakından göstereyim aynısını. P, I, M, A. P, I, M, A. Harf sistemini öğrendiğimizi düşünüyorum. Buraları tabii birkaç kere dinleyin, izleyin ve lütfen yazarak çalışın. P, I, M, A. Olur da bir gün E harfini görürsünüz. Ben hiç görmedim ama E harfini de görürseniz bu serçe parmak oluyor. Ona da en alt tel kalıyor ama dediğim gibi çok fazla görmezsiniz. Geldik ikinci önemli kısmına. Şimdi dedim ya baş parmak yani P harfli olan parmağımız 6. 5. ve 4. teli çekiyor diyorum artık, itiyor. Neye göre 5. 4. 6. teli çekecek? İşte burada bastığımız akora göre. Sadece 3 tane akor var. Bu kurala uymayan, onun dışındaki tüm akorlarda bastığınız en son telin bir üstünden çekmeye başlayacak. Yani gördüğünüz gibi la minör bastım. La minörde en son 4. tele bastım ya akor basarken. İşte burada baş parmağımız 5. teli çekecek. Şöyle de düşünebilirsiniz. Baş parmak her zaman bu akorun ilk sesiyle başlamak zorunda. Nitekim 5. tel La teliydi. La minör AM akoru da La ile başlıyor. La minörde dediğim gibi 5. teli çekeceğiz. Şimdi Mi majör akorunu deneyelim. Mi majör akoru hangi notayla başlamak zorunda? Adını aldığı notayla başlamak zorunda, yani mi ile. En üstteki tel mi teli. Mi majör akorunda direkt 6. tel basıyorsunuz. Ne oldu? En üstte bastığım telin bir üstünden, boş olan kısmından arpej atmaya başlıyorum. Şimdi bu kural do majör yani C'de değişiyor. Hemen C basalım. Bakın gördüğünüz gibi C'de 5. tele basıyorum değil mi en son? Ama yine 5. teli çekeceğim. Çünkü buradaki 5. tel do notası. Hemen hesaplayalım. İkinci telimiz la notasıydı. La. İkinci perde si. Üçüncü perde do. Yani do majör yani C akoru bastığımız zaman arpeji 5. telden itibaren atmaya başlıyoruz. Nitekim Sol majör akoruna bakın. Sol majörde de sol ile başlamak zorunda. En üstteki tel mi, birinci perde fa, üçüncü perde sol. Yani sol majör akorunda da arpeji en üst telden atmaya başlayacağız. Ve bareli akorlar. Bareli akorlarda zaten gidecek başka yerimiz yok. En üst teli çekeceğiz. Mesela bakın fa majör. Bu tel fa mı? Bakalım. Tek başına mi. Mi fa arası yarım ses. Birinci perde fa. Tamam. Yani baş parmağımızda dördü mü, beşi mi, altıncıyı mı hangisini vuracak derseniz bastığımız akora göre değişiyor. Şimdi bu derste sizlere akor göstermeyeceğim ya da sadece la minör, mi majör, la minör, mi majör akoru yapacaksınız. Burada bu dersimizde önemli olan arpeji oturtmak. İlk olarak vermek istediğim örnek P, I, M, A arpeji, tamam mı? Böyle bir arpej var mıdır, yok mudur? Ben mi uydurdum hatırlamıyorum <laughs> ama P, I, M, A'yı çalışacağız. La minör basalım mesela. Boş da yapabilirsiniz. Boş yaparsanız 6. telden itibaren yapabilirsiniz. Önce bir boş yapalım. Boş yapalım derken hani gereksiz bir şey konuşmak değil. <laughs> Akor basmayalım. <laughs> Esprilerim harika. P, I, M, A. Yani baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmak. Şimdi P, I, M, A arpejini la minör, mi majör geçişi yapalım. Her birinden iki tane arpej yapalım. La minör ise 5. tel ile başlıyorum değil mi? P, I, M, A, P, I, M, A. İlk başlarda arpeji çalışırken harfleri söylemenizi tavsiye ederim. Hatta direkt parmakları söyleyebilirsiniz. Baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmak, baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmak. Öyle de yapabilirsiniz, tamam mı? P, I, M, A, P, I, M, A. Mi majörü geçiyorum. Sol elde bütün parmaklar bir yukarı. Bu sefer 6. tel ile başlıyoruz. Tabii ki bakın. Tellere bakın, klavyeye bakın. Bakmadan yapmayın. İkişer tane, iki tane arpej. P, I, M, A, P, I, M, A. Bu kadar. Şimdi geçiş yapacağız. Yine P, I, M, A arpeji, la minör, iki tane, iki tane mi majör. 1, 2, 3, 4. Bu kadar. İkinci arpejimiz P, I, M, I, A, M. Önce boş yapalım. P, I, M, I, A, M, P, I, M, I, A, M. Şimdi konuşmadan yapayım. Yine bu arpeji de La minörden iki tane, Mi majörden iki tane olarak çalışabilirsiniz. Ve geldik üçüncü arpej. Hiçbirini yapamazsanız sadece bunu yapın. Çünkü bu dört dörtlük arpej, en önemli arpej, en çok çaldığımız, en çok kullandığımız arpej. O ne oluyor? P, I, M, I, A, I, M, I, P, I, M, I, A, I, M, I. Tamam mı? Bunu unutmayın. Hani dört dörtlük ritim vardı ya. Bununla çaldığınız her parçayı bu arpejle de çalabilirsiniz. Hemen boş olarak göstereyim. 6. teli kullanacağım ve arpej yaparken söyleyeceğim. P, I, M, I, A, I, M, I. Akor basalım. La minör. 5. telle başlıyorum. 3, 4. Mi majör. 3, 4. 3, 4. P, I, M, I, A, I, M, I. Bu arpejimiz çok önemli. Dediğim gibi hiçbirini yapmazsanız sadece bunu yapın ve özellikle bildiğiniz tüm akorlarda bu arpeji yapabilirsiniz. Ve yavaş yavaş da bunda hızlanmanızı önerebilirim. Bugün öğreteceğim son arpejdeyiz. Bu arpejimizde 3 dörtlük, yani şu ritimle çaldığınız şarkıları da bu 3 dörtlük arpejde çalabilirsiniz. Ritimimiz 3 dörtlük ritim. Hatırladınız mı? Hatırla Sevgili, Ayrılık Türküsü, Samanyolu şarkısı. Bunlar hep 3 dörtlük şarkılar. Şimdi 3 dörtlük arpejimiz nasılmış? P, I, M, A, M, I. Bu da 3 dörtlük arpej. La minör basıyorum. Yine 5. telle başlıyoruz. 3, 4. P, I, M, A, M, I. Ama tabii 3 dörtlük o tam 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 onun havasını verin. Şimdi o havayla <laughs> çalıyorum. 3 dörtlük vals havasıyla. 3, son, 2, 3. Pam, pam, pam.
Evet, arpejimizi genel hatlarıyla öğrenmiş olduk. Dediğim gibi bu hafta arpej çalışırken akor geçişlerine değil de daha çok arpeje yönelin, onu öğrenmeye çalışın. Bir sonraki derste de karışık akorlarla arpej çalışması yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Aa, hala Gümüş Akor kanalına abone olmadın mı yoksa? Hadi hemen abone ol.